7000 yıl önce. Toprağın altından çıkan sıra dışı kafatasları bizlere garip bir ritüeli fısıldıyor. Yüzleri yeniden şekillendirilmiş, boyanmış ve bir odaya dizilmiş insan başları. Peki neden? Bu insanlar kimdi? Bu kafataslarının dönemin insanları tarafından dikkatlice işlenmiş ve çeşitli şekillerde düzenlenmiş olduğunu görüyoruz. Yetişkin erkek, kadın ve çocuklara ait kafatasları genellikle oturdukları, hayatlarını sürdürdükleri evlerinin altına gömmüşler. Ama ilginç bir şekilde zaman zaman bu kafataslarını çıkarıp sergilemişler. Peki bu kafataslarını neden tekrar çıkarıp sergiliyorlardı? Anadolu'nun Neolitik dönem sakinleri kafataslarını farklı şekillerde işlemeyi tercih etmişler. Arkeolojik kazılarda bazı kafatasları bütün halde bulunmuşken bazılarının ise başsız iskeletleri tek tek ya da grup halinde çıkarıldığını görüyoruz. En dikkat çekici özellik ise oturdukları evlerinin altından çıkardıkları bu kafataslarını alçı, zift ve deniz kabuğu gibi malzemelerle tekrar şekillendiriyor olmaları. Adeta bir modelleme gibi yeniden oluşturmaları. Arkeologlar bu buluntuları sıvalı kafatasları veya modellenmiş kafatasları olarak adlandırmaktadır. Peki bu sıvalı kafataslarının amacı neydi? Neden böyle bir işleme tabi tutuyorlardı? Geçmişle ya da ölülerle kurulan bir bağ mıydı? Bir tür koruma ya da saygı gösterisi miydi? Bu sorulara cevap verebilir miyiz bilmiyorum. Ama cevap vermeden önce gelin modern bilimin kafatasları üzerindeki incelemelerine bakalım. Kafatasları üzerinde yapılan bilimsel araştırmalar, yani kemik incelemeleri, DNA analizleri veya bilgisayarlı tomografi gibi çeşitli bilimsel yöntemler, bu kafataslarının kadın, erkek hatta ergenlik dönemine ulaşmamış çocuk kafataslarının olduğunu ve bazı kafatası gruplarının birbiriyle akrabalık ilişkisi olduğunu göstermektedir. Özellikle modellenmiş kafataslarının ve bezemesiz düz kafataslarının birçoğu kadın ve çocuklara aittir. Bu çalışmaların ardından bazı antropolog ve arkeologlar kafataslarını modelleyerek saklama geleneğinin toplumsal bir birlik oluşturmak ve grup bütünlüğünü sağlamlaştırmak amacıyla düzenlenen bir kamusal etkinlik olabileceği görüşünü de öne sürmüştür. Anadolu'da bu konuyla alakalı iki yerleşim alanı ön plana çıkmaktadır. Köşk Höyük ve Çatalhöyük. Milattan önce yaklaşık 6000 ve 5200 yılları arasında yerleşim görmüş Köşk Höyük'te yetişkin erkek ve kadınlar ile geç Neolitik tabakasında bulunan bir çocuğa ait 13 sıvalı kafatası bulunmuştur. Köşk Höyük'te 1985 yılında bulunan bu çocuk kafatası Anadolu'da bulunan ilk sıvalı çocuk kafatasıdır. Bulunan diğer 12 kafatası ve kafatası parçalarının 3'ü yetişkin kadınlara, 3'ü yetişkin erkeklere ait olduğu ve 6'sının ise cinsiyetinin belirlenememiş olduğu bilinmektedir. Kafatasları ya tek olarak ya da ikili veya beşli gruplar halinde olmak üzere birçok farklı kombinasyon halinde bulunmuştur.
Köşk Höyük'te bulunan kafatasları sadece tek başlarına incelendiğinde bile bize oldukça çarpıcı bilgiler sunuyor. Üzerlerinde yapılan detaylı analizlerle bu bireylere hem hayattayken hem de öldükten sonra uygulanmış çeşitli işlemleri anlamak mümkün hale geliyor. Araştırmalarda ikisi özel olarak şekillendirilmiş, biri ise doğal yapısını koruyan 3 yetişkin kadına ait kafatasında kemiğin içeri göçmesiyle oluşmuş kırıklar tespit edilmiştir. İlginç olan şu, bu kırıkların iyileşmiş olması yaralanmaların ölümden önce gerçekleştiğini gösteriyor. Üstelik hepsinde travmalar sağ tarafta yer alıyor. Bu da kadınların sağ elini kullanan bir saldırgandan kaçarken ya da saldırı sırasında bu darbeleri almış olabileceklerini düşündürüyor. Daha da ilginci, bu kafataslarından en az birinin üzerinde görülen ince izlerden dolayı kamıştan yapılmış bir hasır üzerine konduğu ya da hasıra sarıldığı anlaşılıyor. Benzer izler demir eksikliği sonucu anemi geçirdiği belirlenen genç bir erkeğin kafatasında da tespit edilmiştir. Tüm bu bulgular bize o dönemde yalnızca ölümden sonra değil, yaşarken de bireylere uygulanan bazı ritüel ya da kültürel pratiklerin olduğunu ve bunların oldukça sistemli bir şekilde yapıldığını gösteriyor. Anadolu'da bulunan en ilginç kafatası kültlerinden biri de M.Ö. 7100-6000 tarihlerinde yerleşim görmüş olan Çatalhöyük'te bir kadın mezarında rastlıyoruz. Mezar içerisinde 50 yaşından büyük olan kadının elindeki kafatasını göğsüne doğru bastırdığını görüyoruz. İlkel insanın dünyasında beynin yaşamın kaynağı olarak görülmesi ve bu hayati organın kafatasında korunuyor olması, kafatasını sıradan bir bedensel unsurdan çıkarıp kutsal ve gizemli bir yapıya dönüştürmüştür. Bu anlayış zamanla kafatasının ruhun barınağı ve yaşamın taşıyıcısı olarak algılanmasına neden olmuştur. İlk örneklerini insan kafataslarında gördüğümüz bu kült, hayvanların evcilleştirilmesi ve insan yaşamında daha aktif rol oynamasıyla birlikte çeşitlenmiş köpek, sığır, koyun ve son olarak at kafataslarına da yansımıştır. Peki bugün günümüzde bu inanç sistemi yaşıyor mu sizce? Anadolu'nun özellikle kırsal kesimlerine dikkatlice gezdiğinizde karşınıza çıkan birçok evde, çiftlikte, tarlalarda hayvan kafataslarının ya da hayvan boynuzlarının asıldığını görmeniz mümkün. Hatta bu boynuz ve kafataslarının süslendiğini görmeniz de mümkün. Orada yaşayan hane halkına sorun, neden asıyorsunuz bunları diye. Size verecekleri yanıt, büyüyü bozduğu, kötü ruhları kovduğu, nazardan korunduğu gibi yanıtlar olacaktır. Acaba 7000 yıl önceki insanlar da aynı cevabı mı verirdi?